Altılı yedili yapalım. Geriye doğru. Sinan, orada bir dur.
Oldun. Tek istemimiz var. Artık gelsin adalet. Neden bu ülkenin polisleri içeride? Bakan damatları bu kadar özgürken, bu ülkenin bakan damatları serbestken, bu ülkenin gençleri Lisa geliyor. Yüreği adalet için çarpanlar geliyor.
Evet,
Bizler bakan damatları dışarıda ve bu ülkede gözü yaşlı bırakılan anaları
Duydun mu? Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Duymadıysan duy artık be hey Allah'ın kulu! Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Duy da silkin ne olursun! Bu ne biçim uyku bu? Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Verilmemiş, alınmış hep, yük vurulmuş dağlar gibi. İnsanlık bu mu? Çalıyor sömürünün ibadet gençleri. Kımılda da kurtar şu onurunu. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Topraksa paylaşılmamış, kuyularsa yağmalanmış, umut hacizde. Ya bu neyin puştluğu bu? Son yokluğun sana yasak sonradan. İnsan değil, haşa bir yağmacı soyu bu. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Soma İlçe Başkanımız Levent Başkanımıza devrediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli dostlar, öncelikle bu onurlu adalet yürüyüşüne katkı verdiğinizden dolayı hepinize ilçe örgütüm adına hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun dostlar.
Değerli dostlar, ülkemizde son günlerde adaletin yok olduğu, gerçek suçluların serbest bırakılarak masum insanların haksız yere tutuklandığı, gazetecilerin, akademisyenlerin, öğretmenlerin ve birçok masum insanın cezaevlerine konulduğu karanlık günler yaşanmaktadır. Hak, hukuk, adalet kalmamıştır. Bugün iktidarda olanlar programlı bir şekilde laik, demokratik cumhuriyetimizin değerlerine ciddi şekilde saldırmaktadır. Adalet olmadan ekmek ve özgürlük olmayacağına inanıyoruz. Bu nedenle sadece adalet diyoruz. Yargının siyasallaşması, muhalefet kişi ve kurumlara karşı baskı haline dönüşmesi demokrasilerde asla kabul edilemez. Eğer bir toplumda yargıya güven kalmamışsa, adalet yoksa, insan hakları çiğneniyorsa, toplumda adalet duygusunu sağlayacak olan hukukun herkese eşit uygulandığı, adalet dağıtanların tarafsız ve bağımsız kararlar aldığı bir sistem ile olacaktır. İşte bizler bu nedenlerden dolayı yollardayız, yürüyoruz, yürüyeceğiz. Kaç gün sürerse sürsün, inançla beklediğimiz adalet anlayışı ülkemize hakim oluncaya kadar mücadelemize devam edeceğiz. Hepimizin bu ülkeye, insanlara, şehitlerimize ve çocuklarımıza sorumluluğumuz var. Yargının siyasallaşmasına izin vermeyeceğiz. Demokrasi ve hukukun üstünlüğünü savunmaya devam edeceğiz. Ama ne olursa olsun er veya geç üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü kazanacaktır. Adalet herkese bir gün lazım olur. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu yürüyüşü toplumun her kesiminin korkudan, endişeden silkelenip, baskılardan kurtulup demokrasiyi, adaleti tam bağımsız, özgür, demokrat, laik, çağdaş bir Türkiye'yi inşa etme yürüyüşüdür. Adalet esas olan bir sosyal hukuk devletini yeniden kurmaktır. Bu ülkeye adalet gelene kadar yılmadan, daha da büyüyerek ve güçlenerek mücadeleye devam edeceğiz. Korkmadan, yılmadan, yorulmadan yolumuza devam edeceğiz. Saygılarımla teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Yüreğinize sağlık başkanım. Yüreğinize sağlık. Anadolu'nun Kemal'i İstanbul'da yola çıktığında bizlerle birlikte İzmir örgütümüzün lideri, il başkanımız Asuman Ali Güven şunu söyledi. Bizler İzmir'in dağlarında çiçekler açtıracağız. Ama bu yürüyüşü başlatarak ülkemizin, Manisa'mızın, Ege bölgemizin dağlarında adalet çiçekleri açtıracağız dedi. Ve bugün bu onurlu yürüyüş için Soma'dayız. Ben il başkanımız Asuman Ali Güven'e mikrofonu devrediyorum.
Sevgili Somalılar, değerli Manisalılar, bugün burada İzmir İl Örgütü olarak Foça ilçemizle birlikte, Çiğli ilçemizle birlikte, sizlerle birlikte onurlu bir mücadelenin yürüyüşünü yaptık. Değerli arkadaşlarım, Soma Türkiye'nin çok önemli ilçelerinden birisidir. Değerli Somalılar, sevgili Manisalılar, 2014'te burada 301 can verdik. Sevgili yol arkadaşlarım, Soma'da 2014 Kasım'ında 6000 tane zeytin ağacının sökülmesine karşı hep birlikte mücadele verdik. Bugün yine hep birlikte adalet mücadelesi veriyoruz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun adalet istiyoruz yürüyüşünü desteklemek için bugün Soma ilçemizdeyiz. Hep birlikte Soma ilçemizden adalet istiyoruz haykırışı içindeyiz. Hep birlikte adalet istiyoruz. Hep birlikte adalet istiyoruz. Hep birlikte adalet istiyoruz. Bağımsız, özgür Türkiye'de mahkemeler istiyoruz. Talimatla karar veren mahkemeler değil, kendi kararlarıyla mahkemelerde karar verebilen yargıçlar, hakimler istiyoruz. Sevgili arkadaşlarım, en son yurtsever, Atatürkçü, devrimci yol arkadaşımız, milletvekilimiz Enis Berberoğlu 25 yıl hapis cezasını çarptırıldı. Bu haksız ve adaletsiz yargı kararına karşı yürüttüğümüz bu adalet mücadelesi tüm tutuklu parlamenter arkadaşlarımız da içindir. Bütün yurttaşlarımız içindir. 160'ı bulmuş dünya şampiyonu olduğumuz tutuklu gazeteciler içindir. Sevgili yurttaşlarım, sevgili Somalılar, İzmirliler, bu adalet yürüyüşümüz Cumhuriyet Gazetesi içindir.
Bu yürüyüşümüz Sözcü Gazetesi içindir. Bu yürüyüşümüz tüm özgür basın içindir. Bu yürüyüşümüz, bu adalet mücadelemiz tutuklu öğretim üyeleri ve öğretmenler içindir. Bu yürüyüşümüz tutuklu, suçsuz üniversite gençleri içindir. Bu ülkede düşünce suçundan kimse tutuklanmamalıdır. Kimse yargısız infaz edilmemelidir. Onun için buradan Soma Meydanı'ndan haykırıyoruz. Derhal halkın oylarıyla seçilmiş parlamenterler ve basın mensupları ve gençler ve tüm öğretim üyeleri derhal serbest bırakılmalı, özgürlüğüne kavuşturulmalıdır sevgili arkadaşlar. Bu adalet kavgamız, bu bağımsız hukuk kavgamız sonuna kadar devam edecektir. Bu ülkeyi Mustafa Kemal Atatürk 9 Eylül 1920'de 22'de Konak Meydanı'nda bize bu ülkenin bağımsızlığını teslim etti. Cumhuriyeti kurdu. Cumhuriyetin en önemli değerlerin başında adalet gelir. Adalet mülkün temelidir. Adalet olmayan yerde devlet tehlikeye girer. Cumhuriyet tehlikeye girer. Onun için, Cumhuriyetimiz için, devletimiz için yürüyoruz. Adaleti bağımsız bir Türkiye ilelebet var olsun, yaşasın diye istiyoruz. Al bayrak göklerde hep dalgalansın diye istiyoruz. Değerli arkadaşlarım, kavgamız budur. Bağımsız Türkiye içindir. Özgür Türkiye içindir. Özgürlüklerimiz içindir. Barış ve demokrasi içindir. İnsan hakları içindir. Ekmeğimiz içindir, aşımız içindir. Kavgamızın nedeni, mücadelemizin nedeni, yürüyüşümüzün nedeni budur sevgili arkadaşlarım. Bunun mücadelesini veriyoruz hep birlikte. Ve bu mücadelede Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu yürüttüğü demokrasi mücadelesinde, adalet mücadelesinde Soma Meydanı'ndan arkasında olduğumuzu, onu desteklediğimizi, yürekten desteklediğimizi hep birlikte haykırıyoruz. İyi ki varsın Kemal Kılıçdaroğlu. İyi ki varsın Kemal Kılıçdaroğlu. Sana sonsuz selamlarımızı, sevgilerimizi, iyi dileklerimizi gönderiyoruz. Yaşasın adalet, yaşasın adalet, yaşasın adalet.